Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yedinci sınıf tam sayılarla işlemler konusunun çıkmış sorularını çözeceğiz. Evet, bir önceki videomuzda beş soru çözmüştük. Soru çözmeye devam ediyoruz. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu eksi altıdır? Bakıyoruz hemen. Eksi, eksi, bunun sonucu eksi altı çarpı eksi bir, o da eşittir. Eksi artı altı olur. iki kere üç altı. Eksi otuz altı bölü eksi altı. Bunun da sonucu eksi artı altıdır. Çünkü eksinin eksi bölümü pozitiftir. Eksi eksinin çarpımı pozitiftir. Eksi on iki bölü iki, o da eşittir eksi altı. Eksi ile artının bölümü eksidir. Sonucumuz eksi altı. Doğru cevabımız D şıkkı. yedinci soru arkadaşlar. A bir pozitif tam sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi bir negatif tam sayıdır? A pozitifmiş. A'nın karesi de pozitiftir arkadaşlar. Eksi parantez içine dağıttığımızda eksi çarpı eksi artı yapar. Artı, bu da pozitif. A'nın küpü, yani A'nın üç defa çarpılması da pozitif olduğu için yine pozitif. Arkadaşlar dikkat ederseniz bu ifadede eksi parantez içine alınmadığı için, yani bu iki sadece A'nın ikinci kuvveti, bunun sonucu negatif, yani eksidir. Doğru cevabımız D şıkkı. Sekizinci soru. Artı on iki derecedeki bir miktar et eksi yirmi dört santigrat derece ayarlı bir derin dondurucuya saklanacaktır. Bu et dondurucuya koyduktan sonra her dört dakikada bir bir santigrat derece ısı kaybettiğine göre dondurucunun ayarlanan ısısına kaç saat kaç dakika sonra ulaşılır? Arkadaşlar bu biraz daha EBOB EKOK sorularına benziyor. Şimdi her dört dakikada bir derece düşüyorsa önce artı on ikideki etin sıfıra gelmesi lazım. Yani artı on ikiden önce bir sıfır dereceye gelmesi lazım. Bu da kaç dakika sürer? dört on iki orta katı, e, yani ekok şeklinde kırk sekiz olur. kırk sekiz dakika sonra kırk sekiz dakika sonra sıfıra iner. Bir de sıfırdan eksi yirmi dörde gelmesi var. E, Bu da iki tane kırk sekiz dakika gelmesi demek. Çünkü her dört dakikada bir, e, bir santigrat derece düşüyor. kırk sekiz. üç tane kırk sekizin toplamı e, üç kere sekiz yirmi dört, üç kere dört on iki, iki de on, yüz yirmi dört, yüz kırk dört yapıyor. yüz kırk dördü altmışa böldüğümüzde iki saat, iki kere altmış, yüz yirmi, sıfır, sıfır, dört. Arkadaşlar yirmi dört, iki saat yirmi dört dakika yapıyor. iki saat yirmi dört dakika A şıkkı. Dokuzuncu sorumuz, yukarıda verilen eşitliklere göre yıldız yerine aşağıdaki sayılardan hangisi gelmelidir? Evet, basit bir soru. Toplama on ikiden eksi kaçı yani çıkartırsam üç yapar. Burası eksi dokuz arkadaşlar. Kare eksi dokuz. Eksi on beşe hangi pozitif sayı çıkartırsam eksi dokuz yapar. Bu da artı altı yapar. Artı altıdan eksi on beş çıkarsan eksi dokuz yapar. Ee, üçgen kaç bulduk? altı bulduk. Artı altı. üç ile neyi çarparsam pozitif altı elde ederim. Artı altı elde ederim. iki ile arkadaşlar üç kere iki altı. Doğru cevabımız C şıkkı. Son sorumuz. Sayı doğrusunda eksi ikinin karesi ile yani ne yapar? dört. dört ile eksi ikinin e, üçüncü derecenin çarpı üç eksi ikinin küpüyle arasında kaç tane sayı vardır? Eksi ikinin küpü arkadaşlar eksi sekiz yapar. Sayı doğrumuzu çizelim. Bura sıfır olsun. bir, iki, üç, dört. dört ile eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz. Kaç tane tam sayı vardır arasında demiş. sekiz buradan. Evet. dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. sekiz ile dördü saymıyoruz. Arasında kalanları sayıyoruz arkadaşlar. Bu da ne yapar? Biraz sayalım. bir, iki, üç, dört bu tarafta var. bir, iki, üç, dört, beş, altı bu tarafta var. on bir tane sayı ikisi arasında varmış. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.